Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball 2024 mobil bedava bir şekilde kazanabileceğimiz Neymar, Messi ve 700 milyon indirim özel kampanya olan 700 eFootball parası kampanyamızdan bilgiler vereceğim ama öncelikle bir duyurumuz var arkadaşlar. Lütfen atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, bir önceki çekilişimiz 30 Ekim tarihinde açıklayacağımız olan 30 Eylül tarihinde açıklayacağımız olan, açıklamış olduğumuz çekilişimiz arkadaşlar dün açıklandı. Eylül'de açıklayacak olduğumuz çekilişimiz arkadaşlar Instagram'dan, TikTok'tan vesaire. Şimdi YouTube'dan da arkadaşlar açıklanan topluluk kısmından birkaç saat içerisinde açıkladık. Sonradan tabii ki de çekilişlerimizi, hediyelerimizi arkadaşlar yayınladıktan sonra kaldırdık. Şimdi arkadaşlar gelelim konumuza. Yeni tek çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimizde iki kardeşimize tekrardan 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz 30 Ekim tarihinde YouTube topluluk kısmından ve TikTok'tan açıklanacak arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim canlı yayında vesaire videolarla. TikTok'tan da bizleri takip ederek arkadaşlar çekiliş sonuçlarımıza bakabilirsiniz. Peki TikTok hesabımız nedir? Bilmeyenler için hemen söyleyeyim. PES Samet Aydoğan yazarak arkadaşlar Instagram'dan bizleri takip edebilirsiniz. TikTok hesabımız ise Samet Aydoğan YT'dir. Bakın tekrardan söylüyorum. TikTok hesabımız Samet Aydoğan YT. Bunu yazarak arkadaşlar TikTok'tan da bizleri takip edebilirsiniz. 1000 takipçi ulaştığımızda canlı yayınlar, videolar vesaire gelecektir. Pusta kalın derim TikTok'tan da. Şimdi bu çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Hemen bunlardan bahsedelim. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmında da katılıyorum özellikle kendinizden belirteceksiniz. Tamamen ve tamamen ücretsizdir. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum özellikle kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. O zaman arkadaşlar çekilişlerle alakalı duyurularımızı bitirdiğimize göre hemen kampanyalarımıza ve ekonominin yapmış olduğu bildirimlere ve 3 gündür video gelmiyordu. Bunun sebeplerini hemen videolarımızda hem sohbet hem bilgilendirme tadında ilerleyelim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle konumuza geçişimizi hızlı bir şekilde yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi kampanyalarımıza hemen hızlı hızlı geçeceğiz. Lakin bu hafta bizleri beklemiş olan, yani bizlerin gelmesini beklediğimiz olan epik isimler bildiğiniz üzere açıklandı. Hemen onlara göz gezdirelim. 84 derecesindeki ofansif orta saha isim Seedorf isim arkadaşlar. Roberto ve Cambiaso, bu isimler epik olarak pazartesi günü bizleri bekleyen isimler. Yani yarın gelecek olan epikler. Yarın da arkadaşlar bomba gibi bir taktikli epik top açılımı videosu gelecektir. Pusuda kalın derim. Kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız bu noktada yeterlidir. Hemen arkadaşlar konumuza gelelim. eFootball 2024 mobildeki arkadaşlar bildiğiniz üzere bir kampanya başlayacak. Bu arada sizler de arkadaşlar arka planda bu önümüzdeki hafta pazartesi günü gelecek olan yeni epiklerden görsellerimizi paylaşacağım. Arka plandan görsellerimizi görebilirsiniz. Bu kampanyada arkadaşlar Lionel Messi ve Neymar etkinlikleri süreç içerisinde devam eden etkinlikler. Şimdi Neymar bildiğiniz üzere arkadaşlar bedava bir şekilde Arap Ligi'ndeki kartı dağıtıldı. Aynı şekilde Lionel Messi'nin de arkadaşlar oyuna giriş yaptığımızda da yeni oyuna giriş yapanlar ve yeni hesap açanlar için Lionel Messi de dağıtılmıştı geçtiğimiz günlerde. Şimdi arkadaşlar bunların bedava bir şekilde epik kartlarının verilmesini bekliyoruz. Ya Lionel Messi'nin ya da Neymar'ın ya da ikisinin bir arada arkadaşlar. Ama öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. 700 milyon indirimi özel kampanyamızda arkadaşlar bildiğiniz üzere 700 eFootball paralı bir giriş kampanyasının gelmesini bekliyoruz bu noktada. Ve 700 eFootball parasının arkadaşlar sırasıyla yani 2 hafta içerisinde 50-50 olmak üzere ilk hafta 350, 50-50 olmak üzere de ikinci hafta 350 olmak üzere 700 eFootball parası da gelebilir. Ya da günlük giriş olarak 100-100-100-100 olmak üzere. Toplamda arkadaşlar 100'er eFootball parası olmak üzere toplamda da 7 gün boyunca giriş yaptığımızda da 700 eFootball parasını kazanmamızı bekliyoruz bu noktada. Şimdi Lionel Messi ve Neymar kampanyamıza değindiğimizde bildiğiniz üzere arkadaşlar Ronaldo ile Lionel Messi ile Neymar'la Konami'nin bir ortaklık anlaşması var ve bu süreçte devam ediyor arkadaşlar. Ve bu kampanyalardan da arkadaşlar ya birisinin ya da ikisinin epik olarak verilmesini bekliyoruz. Çünkü yılbaşı kampanyasına da az bir süre kaldı. Yılbaşı kampanyasında bunlara da değineceğiz zaten. İlk ay birisi verilir. Yılbaşı kampanyasının önceden de birisi verilmesini bekliyoruz. 700 milyon indirmeye çok az kaldı. 750 milyon indirmeye çok az kaldı diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü o kadar fazla bir indirme ve o kadar fazla bir oyuna talep var ki bu aralar sizden de yani oyun tarafından ve bizi izleyenlerden arkadaşlar bu arada bunları da belirtmek istiyorum. Ve Konami'nin de arkadaşlar ufak ufak kampanyalar birazcık değinmesi lazım ki bu noktada da gayet iyi ilerlediğini düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. TikTok hesabımız bildiğiniz üzere 1000 takipçiye çok az bir süreç kaldı. Bir 500-600 takipçi sonra 1000 takipçi olacağız TikTok'tan da. Samet Aydoğan YT yazarak TikTok'tan da bizleri takip eden tüm kardeşlerimize çok teşekkür ederim. Ücretli üyeliklerimizden satın alan krallara 50 tane ücretli üyeliğimiz oldu. Bunun için de çok teşekkür ederim. Adamsın kral ve Ücretlilerimizi saydığımızda da Gümüş Kral, Altın Kral, Adamsın Kral ve Krallar grubu oluşturduk arkadaşlar. Krallar grubu da 150 TL değerindeki, onu alan herkesin Instagram'dan, TikTok'tan vesaire hem takip, hem yanıt, hem sohbet, hem de videolarımızda, canlı yayınlarımızda çıkartma fırsatı sunuyoruz. Öncelikle bunu alan kardeşlerimiz şu anlık yok ama alan kardeşlerimiz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Alacak olan kardeşlerimize de, bize destek verenlere de bunu da belirtmek istiyorum. Canlı yayınlarında da isimlerini söylemek istiyorum arkadaşlar. Mesela Yusuf Soybeli kardeşimiz bize çok destekte bulundu. Bunu da belirtmek istiyorum ücretli üyeliklerde. Ondan sonra Sem Tazı kardeşimiz çok destekte bulundu. Ondan sonra arkadaşlar diyeceklerimiz buraya kadar da eğer destekte bulunan diğer kardeşlerimizin de isimlerini unuttuysam çok çok özür dilerim ama yorumlar kısmında arkadaşlar ben de destekte bulundum diye yazarsanız sizlerin de arkadaşlar isimlerinizi diğer videolarımızda okumaya çalışırım elimden geldiği kadarıyla. Futbol 2024 mobildeki arkadaşlar bir diğer değişikliklerden birisi de bunlardı. Ama şöyle baktığımızda da şunu da belirteyim, videomuzun başında gösterdik ama şimdiden de söylemek istiyorum. Yeni devre futbol parası çekilişimizde bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Ekim tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için isteyenleriniz gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar da farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çokça alır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda da diyeceklerimiz buraya kadardı. Neymar'ı görüyorsunuz, Lionel Messi'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların ikisinin de sırasıyla gelmesini bekliyoruz açıkçası. Yılbaşı kampanyasına çok az bir süre kaldı ve bu yılbaşı kampanyasında da Konami'nin bizlere harika hediyeler ve harika ödüllerin getireceğini zaten biliyoruz. Eskiden konsola hangi yıla girdiğimizde arkadaşlar o yılın tarihi kadar futbol parası veriyordu. Bu kampanyalardan da artık mobilcilerin de yani bizlerin de yararlanmasını bekliyoruz. Yeni bir oyun çıkmış bu arada arkadaşlar. O oyunu da oynayanlar var mı? EAC olarak. Yorumlar kısmında belirtin. Bugün de bomba gibi bilgilendirmeler gelecektir arkadaşlar. Akşam saatlerine kadar da bir canlı yayın patlatmayı düşünüyoruz inşallah arkadaşlar. Sizlerin de destekleriniz bir 100 kişi bandında olur muyuz bilemiyorum ama sohbet tadında bir canlı yayın olur mu? İnşallah bakalım, bekleyip göreceğiz diyorum. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemize buraya kadar da inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açan tüm kardeşlerimize canı gönülden teşekkürlerimi iletirim arkadaşlar. Aklınıza takılan sorularınız, sorunlarınız varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Elimden geldiği kadarıyla destek vermeye çalışacağım arkadaşlar. Sıkıntılarınızı çözmeye çalışacağım bu noktada da. Diyeceklerimiz de buraya kadar da bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Seviyorsunuz. Bay bay.